Kurşun Geçirmez Muhabbet kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Meriç Toker, Göktengri, Ulu Kurt gene bizlerle beraber. Bugünün konusu da şu. Silah taşıyan, bulunduran, ruhsatlı silah olan arkadaşlarımızın, zaten bunu daha önceki videoda söyledik, ruhsatsız silah taşımadığınızı biliyoruz. O kadar kötü insanlar değilsiniz diye umuyoruz.
Umuyoruz.
Gereksiz şeyler. O silahlarla ilişkisi olan insanlara da bırakmalarını tavsiye ediyoruz diyelim.
Kesinlikle.
Şimdi silah taşıyan ve bulunduran insanların dikkat etmesi gereken hususlara değinelim. Sonra videolar üzerinden tekrar bir yorumlama yapalım.
Yorumlama yapalım. Hay hay.
Şimdi sence sana söylüyorum abi.
Söyle.
Silah taşıyanların sosyal hayatta yaptığı yanlış hareketler, girdiği yanlış ortamlar gibi bir örnekleme, bir gördüğün anın ya da düşündüğün, haberlerde izlediğin bir şey var mı?
Hı hı. Hı hı. Şimdi bir vatandaşın, silah sahibi olmak isteyen vatandaşın bence şöyle, tamam konumuz o değil ama hani silah alan da böyle hani gökten zembille inip de silah almıyor yani neticede.
Sorayım. Hı. Olmak isteyen değil. Konumuz o değil. Ha. Tamam. Evet. Tamam.
Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Silah taşımanın da ben bir kültürü olduğuna inanıyorum. Yani bu bir kültür meselesidir. Bu bir o en büyük handikap zaten.
Bizde kültür yok ama. <laughs> Biraz Pakistan işi gibi gidiyor.
Yapabilmek sanki.
ਐਵੇਂ ਮਠਾ ਰੱਖਿਆ, ਚਲਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਛੱਡ।
Evet.
Evet, hani çoğu çevrede bildiğimiz böyle Teksas muhabbeti dönüyor ya, işte o asarım.
Asarım, keserim, ben erkeğim.
Fiyatı var fiyatı. Lan ne fiyatı lan? Hadım ederim lan seni. Sinirlendirme bak beni ha. Abi ben diyorum şampiyon ol. Onu
Bunlar silah sahibi olan insanların hani şöyle girdiği yerler, silah sahibi olmak tamam bir durum ama her insanın silah sahibi olması bana biraz yanlış geliyor.
Girdiği haller mi?
Neden? Yani silahı belki insan kendini korumak için alabiliyor ama bizim insanlarımızın çoğunda da bu iş biraz havaya bakıyor. Biraz işte
Aslında bunun yanlış olduğunu diyorsun ki sen şunu, sosyal hayatta silah taşıyan insanların genelinde bir hava var.
hava var. Bence karakteri zayıf insanlar havaya giriyor.
Böyle bir havaya giriyor.
Neden? Şimdi bir kere bu iş kültür diyorum. Yani silahı taşımak da bir kültür, onu yaşamak da bir kültür. Silahla yaşamak bir kültür. Bu kültüre haiz olmayan, bu kültürü taşımayan insanların da ben hani silahı taşımalarını çok benimsemiyorum.
Ama şimdi şöyle bir şey var. O adam onu kabul etmiyor ki zaten.
Ya ben de o kültür var diyor.
Adam zaten dal yarak.
O ayrı tabii. Ama işte bunda da ben hükümetimize, devletimize de bir şey söylemek istemiyorum ama.
Hükümet deme. İçeri aldırtma bizi abi, dur.
Tamam söylemiyorum.
Şimdi Gökdengri de içeride mi yatsın amına koyayım?
Ama şununla bağdaştırmak istiyorum ben.
<laughs>
Hani nasıl araba alırken bir bunun eğitimini alıyor, insanlar şeyini alıyor, bir direksiyon eğitimi alıyor, nasıl kullanacağını öğreniyor falan filan.
Evet, evet.
Ondan sonra sizin altınıza ruhsatlı bir silah veriyorlar. Yani araba da bir netice itibariyle. Onun da ruhsatı var, onun da ehliyeti var. Tabanca gibi. Tabanca da bir Ruhsatlı bir alet, gereç. Bunun da eğitiminin verilmesi, bunun da kültürünün verilmesi gerektiğine inanıyorum. Bir kere bilinçsiz, eğitim seviyesi düşük insanların silah taşımasını ben çok şey bulmuyorum, doğru bulmuyorum.
İnsanlarımızda sosyal hayatta silah taşıyan insan oranı yüzde kaçtır sence Türkiye'de?
Yani nereden baksan %30'luk bir dilim vardır, rahat vardır %30.
Var mı? Polis güvenlik güçlerine geçiyor mu? Sadece sivil olarak.
Sivil vatandaş olarak da en azından bulundurma ruhsatlı olarak ben çoğu insanda en azından aynı.
Bulundurma taşımaya geçmiş olabilir. Ya bu orana biz %25 diyelim. 81 milyon insanın içinde %25 bir kesim silah taşıyor sivil olarak.
Hı hı.
Bu insanların içinde müteahhit olanlar var. Galericiler var. Pırlantacılar var. <laughs> Şey döndü. İçerisi çok iyi. Şampiyonlar Ligi.
İçeride kafa açacak kimse yoktur inşallah.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı.
<laughs> İşte ne diyeyim, arıcılar var.
Arıcılar var, kuyumcular var.
Muhtarlar var. Hani var da var. Ya bazı sektörlere devletimiz ya müsamahayı tanımış.
Bu müsamahayı tanımış.
Tanıdığı güzel. Hani tamam silah taşısın insanlar.
Hı hı.
Ama ve lakin bunların girmiş olduğu bazı tripler var.
Kesinlikle.
Bazıları mesela silahı sırf gösteriş olarak ve magandalık yapmak için taşıyor. Adamın silah kullanmaktan hiçbir haberi yok. 10 sene nasıl taşımış? Adamın 10 senelik ruhsatlı silah var.
Var.
İki kere ruhsat tazelemiş. 5 senede bir.
Buyur.
Yani bu adam 10 senedir silah taşıyor ve kendi silahının hangi parçasının nasıl söküleceğini, nasıl temizleneceğini dahi bilmiyor adam.
Yani
Ben böyle bir adamla karşılaştım. Ve bu adam zaten kendi silahını güvenli bir şekilde kullanmıyor. Atış yaparken eli ayağı titriyor.
ya böyle insanlarla çok karşılaşıyoruz maalesef.
Bir de bu insanların hani sosyal hayata çıkıyor, geziyor, arabasında bulunduruyor, üstünde bulunduruyor. Sinemaya giriyorlar bazıları, normalde yasak.
Yasak olması lazım.
Hani kafası güzel olsa ki içki şişede durduğu gibi durmaz derler.
Evet.
Hani ben içmiyorum bilmiyorum ama hani bırak.
Ben de bıraktım. Kımız içiyordum önceden de bıraktım.
Evet.
Leşleri sonra kaldırırsın hancı. Evvela bana kımız, arkadaşıma da kuzu budu getir.
<laughs> Onların zamanında kımız vardı. Neyse, bu insanlar korku oluşturuyor. Yani adam silahı beline takmış ve sırf gösteriş için takmış ve göstererek geziyor.
Evet.
Senin bir silahın varsa arkadaşım bunu gizlemen lazım.
Kesinlikle. Zaten bu kanunlarda da belirtilmiştir.
Yani yasak bu zaten.
Kabahatler kanununa da girer. Aynen.
Göstererek silah taşınmaz arkadaşım. Ha, gözüksün, benim ne olduğum belli olsun. Senin ne olduğun belli olmasın.
Çok yanlış.
Yani şöyle belli olmasın. Genellikle silah kullanmayı bilmeyen bir adam beline takar. Seni gördü birisi. Belinde gezdirdiğini gördü. Adamın kafası attı. Aynı ortamdasın. Bir tartışma çıktı. Arbede çıktı. Senin silahı kaptı. Sana doğrulttu. Yanındakini vurdu. Ötesindekine sekti. Yani bunun gibi konular ortaya çıkıyor. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Bunların üzerine eğitim verilmesi gerekiyor.
Aynen.
Şöyle bir mevzu ortaya çıkıyor. Sosyal hayata çıkarken de temkinli olmalıyız. Kalabalık bir ortamdayız. Silahınızı muhafaza etmeniz gerekiyor. Temkinli davranmanız gerekiyor. Evet, silahınızı belinize taşıya taşıya vücudunuzda bir bütün oluyor. Ama ve lakin onun da orada var olduğunu her zaman hissetmek zorundasınız. Mesela namlu yatağında mermi bulundurmamanız lazım. Kılıfa sokarken, çıkartırken herhangi bir aksilik karşısında patlama ihtimali çok yüksek.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu bir kul yapımı.
Ya bir makine.
Yani tetiğe elin değmesin abi.
Kesinlikle.
Bir kılıfından kaynaklı ya da pantolonuna kılıf kullanmadığını varsayarsak sen çekerken ya da sokarken bir şey oldu.
Tabii.
Kemerin tokasına takıldı. Pat. Sana vurmadı. Sekti. Arkandaki adamı vurdun. Ne gerek var?
Yok, kendisini vurması daha büyük bir ihtimal.
İkinci silah.
Evet.
<laughs>
Allah göstermesin. Hele bir de kasıkta taşıyorsa yandı.
Yani ki böyle konular da var. Allah şifalar nasip.
Amin.
Durumu iyidir <laughs> diye umuyorum.
İşte gizli silahlar sıkıntıya giriyor bu durumda.
<laughs> Yani bunlara dikkat edin. <laughs> Sağlığınız için, sağlığımız için magandalık yapmayın, adam olun.
Kesinlikle. Kesin.
<laughs> Evet.
Oynatalım Görkemciğim.
İlk videomuz, evet.
Açıyorum.
Aç.
Açtım. Açamadım. Sesini açayım.
Oho.
Durdur. Bundan önceki videoda beraber konuştuk.
Evet, patlamayan mermi, fişek. Bunu da fişek diyeceğiz değerlendirirken.
Evet, tüfeği var çünkü.
Av tüfeği var. Tetiği çekmiş, ezmiş. Muhtemelen de bir mekanizmada yaşanan bir sıkıntı.
Ateşlenmemiş.
Mekanizmada iğne düşmemiş.
Kapsülde.
İğne düşmediği, takılı kaldığı için mekanizma, vatandaş tabii kontrol amaçlı ama nasıl bir mantık ki namluyu kendine çevirerek bakıyor. Mekanizmaya bakması gerekirken, değil mi?
Diyor ki aynen.
Çeviriyor, şeye bakıyor.
Deliğine. İnsanlarda bir delik merakı var.
Aa, evet, sonsuz bir delik merakımız var.
<laughs> Özellikle bir <laughs>
İşte bu da bizim başımızı bela, adamın başı belada şu anda gördüğünüz gibi.
başı belada derken
Ya başından şapkadan vurmuş adam kendini.
evet. Bir de saçma saçma olsa gerçi evet.
<laughs> Yok, tek kurşuna benziyor.
Ya burada şöyle de vurdu. Yani şöyle vurmuş.
Aa yok, saçmaya benziyor.
Aleviyle basınçtan da etkilenmiş olabilir.
Tabii.
O farklı bir şey. Merminin gelmesinden iyi. Videoyu devam ettiriyorsa ölmemiştir.
Sanki şavrotinle şapkayı delmiş gibi değil mi? Birkaç böyle yuvarlak delik var.
Burada şu da olmuş olabilir abi.
Hı hı.
Av fişeğini yine değmiştir. Kapsül ateşlenmemiştir ve beyefendi 3 saniye, 5 saniye, 10 saniye kuralını uygulamadığı için av tüfeğini böyle yere koyup patlatmış kendine.
Av tüfeklerinde şöyle bir konu da var. Onlar biliyorsun şeyden, kabze kısmından destekle mekanizmayı çalıştırdığı için o desteği tam alamadığı zaman bazen böyle hani tutukluk yapmış gibi hadiseler yaşanabiliyor. Yere koyduğu zaman o desteği aldığı için iğneyi düşürüp o şekilde de patlatmış olabilir.
Dikkat etmemiz gereken hususlardan birisi.
Hususlar kesinlikle.
Daha önce işledik. Diğer videoya geçelim.
Lütfen.
Saygıdeğer Görkem.
Ama şapkası yazlık oldu adamın, daha iyi.
Evet. Şeyler koymuş. Neyse bir bakalım. Aç videoyu izleyelim.
Bu ne ya? Guillaume Tell mi oynuyorlar? Ne yapıyorlar?
Bakalım.
Burada yaşanan olayı özetleyelim.
Abi trap <laughs> makinesi bulamamışlar.
Ne yaptı? Herhalde. Ben demiş trap olayım.
<laughs> Adam trap olmuş.
Ben arkadaşı demiş ki sen de trap tipi görüyorum de görüyorum falan demiş.
He.
Önüne geçmiş namlunun beyefendi.
Evet.
Yani sosyal hayatta bunu da yapmamanız lazım. Açık alana çıktınız, ateş ediyorsunuz değil mi? Arkadaşınız sizin önünüzde hiçbir şekilde bulunmaması gerekiyor. Yanınızda da değil, arkanızda. Ben silahla burada atış yapıyorum.
Şimdi burada
Meriç abim benim yanımda ya da önümde olmaması lazım. Ne yapacak?
kesinlikle atış hattında.
Beyefendi magandalık yapacak da havaya işte pet şişeydi, sigara kutusuydu bir şey atacak da diğer arkadaşımız da onu vuracak. Ben böyle nişancıyım diyecek.
Yani
Ya buna gerek var mı?
Büyük adam mesela.
nasıl bir özgüvendir? Yani biz bu işi profesyonel olarak yapan insanlar bile kalkıp da bu tarz şeylere cesaret etme yönüne gitmiyoruz.
Eğiliminde değiliz.
Meylinde değiliz dediği gibi. Yani ben bunu tamamen cahillik olarak, tamamen aptallık olarak görüyorum.
Ama abi benim şaşırdığım noktada da şu. Bak Türkiye'de silah taşıma oranı Amerika'daki gibi, yurt dışındaki gibi hani yüksek değil.
Hı hı.
Bu insanların ulaşma olasılığı daha yüksek ve eğitimleri hani Türkiye'ye nazaran daha iyi. Hani silah konusunda bu tip olayların olması bana garip geliyor.
Ya bana da çok garip geliyor işte.
Ya karşısına geçmişsin, adam atıyor.
Ben He.
Hadi birincisini vurdun lan demiyor musun karşısındakini? Çık oradan, hani arkadan at. Bunu arkadan da atabilirsin hani. Hani yapacağım bari gel arkamdan fırlat. Niye önüne geçiyorsun?
Hayır.
Mantığı yok.
Hayır,
Böyle ölmek mi istiyorsun?
Sen ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya? Allah Allah.
atıcının salaklığı da var burada. Yani sen hedefin çıkış noktasında durmak zorunda değilsin. Yani atış yönünde biraz daha farklı noktaya da bakabilirsin. Sen çıkış noktasından başlıyorsun hedefi takip etmeye. Öyle bir saçmalık yok ki. Zaten bu saçma atıyor. Yani trap plakalarını vurmak için kafasından vurmuşlarsa ölmüştür.
Yani o adam öldü mü bilmiyorum ama videonun devamında geç.
Bak uçuyor ama.
Yuh.
Tek kurşun mu attı bile?
Tek kurşun atamaz ona. Yok.
Bak uçuyor burada bak.
O saçma atıyor bir de. Yani bu saçmaya nasıl böyle bir cesaret ya? Trap plakasını şey vuramaz ki. Tek kurşun vuramaz. Onlar saçmayla vuruluyor.
Ya öyle delikanlılar var şimdi, onların da <laughs>
Bu saçmanın önüne geçmiş salak.
Abi ben koşan modelin üstüne elma koyup vurmak istiyorum.
onların da hakkını yemeyeyim.
Benim hayalim tabii.
Koşan model. Hareketli hedef.
Adam koşarken kafasında elma koyuyor.
<laughs> Adam yapmış, biz neden yapmayalım
Öyle.
He.
falan diyor.
Enteresan geldi lan.
Diğer videoya geçelim abi.
Keep going. All right, there you go.
Oo, oh, oh, oh maşallah.
Hoş geldin. Dur dur. Burada
Kameraya çeviriyor.
O dövüş çok korkunç değil miydi o?
<laughs> Bir tane şey videosu var ya.
Görkem, sana ben bir şey söyleyeyim mi? İşte bunlar seni korkutsun kardeşim. Kameraman sensin ya.
Evet.
Yani düşünsene, sen çekimi yapıyorsun. Bu ablamızın çekimini yapıyorsun.
Ve sana AK-47 çeviriyor mesela.
Atışını bitirdi ama <laughs> dolu silahı sana çeviriyor.
Dolu silah. Ya
Bence bir Yusuflanman lazım yani böyle bir hafiften.
burada da kameramanın hatası var ama.
Niye?
Abi madem kadın atış yapıyor, niye yanındasın? Daha demin dediğimiz olaya geliyor.
Ay yanından çekersin ama bilinçli.
Hayır, yandan nasıl çekeceksin abi? Çekmemen lazım. Adam zaten bilinçsiz. Yani bunun farkında değil misin?
Ya adam da kadın.
Kadın, pardon, özür dilerim. Bayan. Kadınsı bayan.
Bayan deme.
<laughs>
Oha.
Bayan deme. Feministleri üstümüze zıplatacaksın.
Baya değil, kadın.
Kadın, kadın.
Kadın, bayan, kadın.
Ha.
Tamam.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Ne?
Kim kimin bayıyor hayırdır?
Şimdi kadın atıcı.
Evet.
Kadın atıcı bilinçsiz bir atıcı.
Ya kameraman da bence öyle de.
Ona yani ben orada kameramanı fazla suçlamıyorum be.
Abi suçlarım ben ya.
Yani biz böyle atışları çok gördük.
Kadın peşmerge bir tutmuş zaten.
Yo, peşmerge gibi değil bence.
Şöyle tutmuş. Bir tane videoda şey var ya, maymun keleşi kaçırıyor da milleti böyle doğrultuyor, sıkıyor falan. Yani.
Yani orada tamamen şov amaçlı bir atış yapılmış.
Ya sosyal hayatta bunlarla karşılaşıyoruz maalesef.
Tabii ya, sorma abiciğim, sorma.
Bunların olmaması lazım. Gibi olaylara sosyal hayatta dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bugünlük de bu kadardı.
Bu kadar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Esen kalın.